İsim soyisim rica edebilir miyiz?
İsmim Serdar Yelez, Asmaaltı Kooperatifinde üyeyim.
Evet.
yirmi üç yıldır e, maalesef gelen bütün yönetimler tarafından aldatıldık ve dolandırıldık. Kısa ve özne bu. Burada bir takım şeyler yapmaya geldik. Bir eylem planladık. Bu eylemi arkadaşlarımızla beraber organize ettik. İşte yönetimin dolandırıcı ve olmasının en büyük sebebi bu. Eğer dolandırıcı değilim, ben doğruyu söylüyorum diyorsanız buyurun, neden gelmediniz? Neden bir temsilciniz yok? Neden başkanınız yok? Başkan neredesin? Lütfen benim burada muhatap alacağım tek kişi ve bu arkadaşların muhatap alıp soru soracağı tek kişi başkan, birlik başkanı. Nerede bu adam?
Eylemden bilgidarlar, birlik sayfasında paylaşırlar.
Kesinlikle var. Çünkü kendileri aman engelleyin, aman yapmayın dediler. Neden? Neden bunu söylediniz başkanım diyor. Yani lütfen.
Sizce Danıştay, e, tabii yüksek yargı hakimlerine biz güveniyoruz sonuna kadar, e, olumsuz etkileyeceğini düşünüyorlar. Acaba bu kadar mağduriyeti görünce herkes vicdan taşıyor. Siz de olumlu düşünmez mi?
İnşallah keşke öyle olacağını da düşünüyorum ama. Düşünüyorum. Kesinlikle böyle bir şey olacağını düşünüyorum. Ben hani klasik olacak ama Türk adaletine güvenmek zorundayız ve güveniyoruz. Çünkü Türk'üz. Başka bir adaletimiz yok.
Evet. Evet.
Kalkıp da başka bir ülkeden bir adalet transfer edemeyiz maalesef.
Evet. Evet.
Ve buna da bütün hakimlerime, savcılarıma güveniyorum. Güvenmek istiyorum.
Evet.
Bu kadar kişiyi mağdur etmeyin. Lütfen kulaklarınızı açın ve dinleyin.
Evet.
Lütfen, başka bir şey demiyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Başka röportaj vermek isteyen var mıdır acaba?